Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X D oynuyoruz. Arkadaşlar Sude e, şey arkadaşlar demiş ki arkadaşlar ay beş ay beş diyorum elli tane dondurma alamazsan kırk bin T L'lik evden al demiş. Arkadaşlar elli tane dondurma beş yüz T L diyor. Onun için biraz para kazanmam lazım. yüz lira para kazanmam lazım. Bir yüz lira para kazanayım arkadaşlar. Ondan sonra alırım. Abi biraz zor bir görev demiş. elli tane dondurma yersem hasta olurum ya. Düşünsenize elli tane dondurma yiyorsunuz, alamazsınız kırk bin liralık ev. Yani kırk tane dondurma elli, beş yüz T L, yani bayağı karlı olurum kırk bin T L'lik ev. Bayağı pahalı. kırk bin T L'lik ev almayacağım. Biraz çalışalım arkadaşlar. elli tane dondurma alacağım. Arkadaşlar elli tane dondurma alacağım. Çok, çok değişik yani. Arkadaşlar şimdi bu bir, bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar elli tane yiyeceğiz. Beş, altı, ah, yedi, sekiz, dokuz, çok zor. On, on tane aldım. On bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Şöyle sesimi açayım. On sekiz, on dokuz, yirmi. Yirmi olduk arkadaşlar. Yirmi bir. Ha, paramız bitiyor. Yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar geriye yirmi tane dondurma yemek kalıyor. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Arkadaşlar geriye on tane dondurma yemek kalıyor. kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Arkadaşlar tam elli tane dondurma yedim, hasta oldum. Hemen su içmem lazım. Hemen su içmem lazım. Hemen su içmem lazım. Evde mutfak var. Evde ki mutfakta içebilirim de. Mutfakta buzdolabı yok. Buzdolabı yok. Buzdolabı koyalım hemen. Hasta olacağız ya. Arkadaşlar hasta olacağız. Şimdi dört yüz, şu şeyler üç yüz elli lira falan, çok pahalı. Şu bedava olan şeyi koymak istiyorum. Ya mutfakta su yok. Bu dondurma ya dondurma. Ha süt. Ay dondurma yemeyeceğim. Süt verin bana ya. Süt verin. Süt verin bana. Ha. Süt içtim arkadaşlar. Tamam. İnşallah hasta olmam. Su dedim. İnşallah hasta olmam. İnşallah. Bu arada arkadaşlar bu cuma günü Sudeler gelebilir yani ve Sude'yle videolarımıza gelecek. Kesinlikle. Ay. Böyle elim yamuk kaldı. Mesela telefona baktığımızda hiçbir şey olmuyor. Elim niye böyle yamuk kaldı ki benim? Yamuk elli oldum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu hafta sonu çok eğlenceli geçebilir. Bu hafta sonu değil de haftaya hafta sonu. Arkadaşlar çünkü cuma günü Sudeler gelebilir. Çok heyecanlıyım ben de, neyse. Sude'nin buradan selamım olsun. Hasta oldum. Beni hastaneye götürürsün inşallah. Oyunun yapımcısına söylüyorum. Hastane yapar mısın lütfen? Çünkü ben oynayamam yoksa oyunu hastayım. elli tane dondurma yedim ya. elli tane. Allah şaka mı ki elli tane dondurma yedim arkadaşlar. Buradan atlayalım. Atlayalım. Atla atla. Bu parkuru bitireceğim. E, bitirdim <laughs> arkadaşlar. Bitirdim. Hı, tamam. Ee, kimler oynarmış? Soda oynarsa çok iyi şey olur. Değilmiş. Arkadaş istiyorsan kabul edelim. Arkadaşlar bu Sude'nin görevini tamamlamakta bu video. Sizi çok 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 seviyorum. Kanalıma abone olup